Onlar benden bir alırsa ben onlardan on alacağım. Artık bu kavga adil olmayacak.
Teşkilat dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Hamdi ve Korkut efsane ikili diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca dizimizde en sevdiğiniz karakteri ve yeni bölümle ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Hadi hazırsanız detaylı analiz videomuza başlayalım. Dizimizin yeni bölümünde Altay son anda kraliçenin sonunu getirmekten vazgeçecek ve ona sıkmayacak. Ancak burada Altay'ı zor anlar bekliyor olacak. Altay yeteneklerini konuşturarak kraliçe ile birlikte bulundukları zor ortamdan kendilerini çıkaracak. Kraliçe bu süreçte Altay ve teşkilat ekibine yardım edeceğini söylese de Altay'ı son anda yüzüstü bırakacak ve Altay zor bir durumun ortasında kalacak. Ancak Altay içinde bulunduğu zor durumdan kendini kurtarmayı başaracak. Fakat bu sefer kraliçeyi affetmeyecek ve onun sonunun geldiğini söyleyip kafasına silahı dayayacak. Burada Altay'ın kraliçenin kafasına ikinci silah dayayışı olacak ve bundan dolayı Altay'ın bu sefer o tetiği çekmesi çok olası. Ancak ben burada kraliçenin Albay Nazım'la ilgili çok önemli bir gerçeği açıklayacağını ve Altay'ın bunun üzerine tetiği çekmekten tekrar vazgeçeceğini düşünüyorum. Ayrıca daha kraliçe ile ilgili işlenecek başka konular da var. En basitinden Korkut'un kimliğini öğrenmesi ve ardından Korkut'la kraliçenin yüzleşmesini izlemek. Bu konuları görene kadar kraliçenin sonunun geleceğini düşünmüyorum. Ayrıca kraliçe ve Albay Nazım'ın arasındaki bağ konusu da var. Bundan dolayı kraliçenin bu sezon sonuna kadar dizimizde kalacağını düşünüyorum. Gelelim Korkut ve Hamdi'ye. Korkut ve Hamdi generalin peşine düştüler ve ona ulaştılar. Ancak generalin de kendilerine büyük bir sürprizi oldu ve Hamdi ile Korkut çok zorlu bir durumun ortasında kaldılar. Yeni bölümde Hamdi ve Korkut içinde bulundukları zor durumdan kurtulacaklar ve ben bu ikilinin generali rahat bırakmayacağını ve ondan önemli bilgiler alacaklarını düşünüyorum. Öte yandan artık dizimizin daha da hızlanacağını ve sezon finaline kalan bölümlerde çözüme kavuşmayan olayların bir bir çözüleceğini düşünüyorum. Sezon finalinde ise dizimizden önemli vedalar görsek de yeni sezonda bambaşka bir teşkilat izleyeceğiz.